Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Supercell'in yani ne diyeyim? Aynen. Clash Royale videosuyla beraberiz arkadaşlar. Hemen buraya ikinci arena altın sandık hediye geldi. Bunu açalım. Hemen bakalım, bir şey çıkmadı. Buradan şunu alayım arkadaşlar. Bunlar lazım olur. Şimdi bakalım. Yeni karakter çıktı, iskeletler diye. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi altın sandık ve büyülü sandığımız var. Şimdi onları açalım. İlk baş altın sandığı açacağım. Bakalım ne çıkacak. Ve yine bir şey çıkmadı. Şimdi şurada da iki tane sandığımız var arkadaşlar. Onları da açalım. Şöyle bakalım ne çıkacak. Güzel bir şey çıkarsa sevinirim. Aa, Valkür geldi. Güzel. Hemen şöyle. İkinci kutumuzu da açalım. Bakalım ne çıkacak. Bu arada kanala abone olarak ve bu video like atarak bana destek olabilirsiniz. Yeni şey çıktı. Kart, mezar taşı. Hemen devam ediyoruz. Şöyle. Bakalım ne çıkacak. Yine bir şey çıkmadı. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle şu Valkür'ü ne yerine koyalım? Şunun yerine koyalım. Hemen buradan şu altın sandığı da açacağım arkadaşlar. Sizin için elmas harcayacağım. Hemen açalım. Şöyle bakalım ne çıkacak. Buradan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hemen büyülü sandığı açacağım. Bakalım ne çıkacak. Bu arada yeni videolarımız gelecek arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim. Hemen devam edelim. Bakalım ne çıkacak. Şu anda bir şey çıkmadı. Okçu, Goblin Kulesi, Avcı geldi. Bakalım. Ve Prens geldi. İyi, idare eder. Hemen şuraya bakalım. Değiştirebileceğim bir şey var mı diye. Şunu yükseltelim arkadaşlar. Bir tane daha yükseltelim.
Şimdi konuda setlerimi ekleyeyim. Onda ne yerine? Şunu yerine eklersem güzel. Tamam. Şuradan da şunu yükseltirsek güzel olur arkadaşlar. Şunu da yükseltelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şöyle. Güzel, tamam. Şimdi bir maç atalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hemen başla diyelim. Bu arada arkadaşlar güzel bir beğeni patlaması gelirse videolarımızın devamı gelecek. Takipte kalırsanız sevinirim. Şimdi Valkür'ü bekleyeceğim. Ondan sonra Pekka. Ondan sonra belki domuz bincisini atarım. Ben şuraya atalım. Tamam, güzel. Buradan sonra domuz bincisini atacağım arkadaşlar. Güzel. O kaleyi alacağız. Ondan sonra hemen şey atacağım arkadaşlar. Silahşörü atacağım çünkü ejderhayı anca o öldürebilir. Pekka'yı da ondan sonra atarım. Güzel. Tamam. Kaleye en azından hasar verebileceğiz. Şöyle bir tane de alev topu atarsam. Ve 3 yıldıza 3 taç aldık ve maçımızı bitirdik arkadaşlar. Güzel. Hemen bunu da dursun. Birazdan açarız. Bir maç. Aha, buradan bir tane daha sandık geldi. Hemen bunu da açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bakalım süremize. Tamam. Bir veya iki maç daha atıp sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hemen maçımıza hızlıca başlayalım. Bu gerçek rakip sanırım. Güzel oynuyor çünkü. Hemen devin arkasına bir silahşör atalım. Çok kötü gelecek. Şunu almamız lazım. Hadi. Tamam, onu öldüreceğiz. Şu devin arkasına Şu Valkür'ü atarsam sorun yok, oraya alırız. Hemen şöyle. Güzel, orayı da aldık. O kaleyi alacağız. Hadi. Son. Vur. Güzel. Tamam. Şimdi bir dolmasını ekleyeceğim. Ona göre hareket edeceğim. Şimdi konu oraya atarsak bunu da buraya atacağız. Tamam, güzel. Bu arada arkadaşlar yeni videolarımız yolda. Takipte kalırsanız sevinirim. Güzel. Hadi onu da al. Domuz binicisini at. Biz de onun kalesini temizliyoruz orada. Tek yapabileceğim şey bu arkadaşlar. Önüne bunu atacağız. Tamam. Güzel. Hadi. Ok gel. Okçu okçu. Oka gerek yok. Tamam, güzel. Şu an buraya dev atacağız arkadaşlar. Dev de saldırsın. Ben şuraya bir alev topunu attım. Bakalım ne olacak. Evet. 3 taç da bu maçta aldık arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bu arada güzel bir beğeni patlaması gelirse bu böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Hemen buradan ne alalım? Valkür alacağım arkadaşlar. Hemen Valkür'ümüzü aldık. Devam edelim. Buraya geldim arkadaşlar. Şu yana gelmiş, onlar geç. Bunları hemen bir yükseltelim. Şöyle. Ondan sonra kasamız var. Kasamızı açalım. Pardon, sandığımız var. Sandığımızı açalım.
Hemen bunları yükseltiyoruz. Bu arada ben bunları yükseltirken sen de hemen videomuza like atarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım burada yükseltilebilecek Valkür var. Valkür'ü de güçlendirelim. Bir tane daha güçlendirebiliyor musun? Hemen güçlendirelim. Tamam. Şimdi burada ödülümüzü alalım. Bakalım ne verecek. Evet. Bir tane ifade verdi arkadaşlar. Böyle dönüyor sanırım. Ondan sonra bu şekil alıyor. Tamam. Şimdi sandığımızı açıyoruz. Bas. İki taş verdi. Güzel. Bombacı geç. Bunu da geç. Gereksiz. Son. Bakalım ne? Duvar yıkıcı. Bu da zaten işimize yaramıyor arkadaşlar. Ama olsun. Bakalım yüzde açabiliyor musun? Hemen şunu açalım arkadaşlar. Buraya gelelim. Yükseltilmesi gerekenler hemen yükseltelim. Hemen şunları hızlıca. Bu arada dediğim gibi bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup like atarsanız, bir de yorum yaparsanız benim için çok iyi olur. Sizin bu videoları veya buna benzer videoları beğendiğinizi anlarım ve bu gibi videolar çekerim. Hemen bakalım. Son bir maç daha atıp videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Hemen fullensin. O arada ben de devi soldan yollayayım. Şimdi bu gerçek adam sanırım. Yani bot değil. Ona göre hareket edeceğim. Şimdi o Valkür atacağım. Tamam, Valkür'ü ben attım. Güzel. Çok kötü geliyor. Tamam. Şimdi pek yapabileceğim bir şey yok. O yüzden Hemen biraz dolmasını bekleyeceğim. Sonra atağa geçeceğim. Şu bizim en azından savunmamızı ve saldırımızı arttıracak arkadaşlar. En azından hasar verecek. Aa, veremedi. Neyse olsun. Hemen şunu biraz beklememiz gerekiyor çünkü yani yapabileceğimiz tek şey o. Oradan domuz binici de biz atalım. Evet. Bu arada demiş olduğum gibi arkadaşlar, like atarak bu videoyu beğendiğinizi bana gösterebilirsiniz. Hemen orayı bir destekleyeceğim. İksirim yok, biraz beklemem lazım. Son 50 saniye. Valkür'ü şunu atmam lazım. Güzel. Devi de sol taraftan yollayacağım. Hem sağdan hem soldan saldırmaya çalışacağım arkadaşlar. Sağ tarafı da alırsak güzel olur. Güzel, sağ tarafı aldık. Sağ taraftan yardırıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir soldan ilerlersek güzel olacak. Tamam. Ve iki taçla maçımızı kazandık arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.